Biterken Oğuz Hocam'la kaymalara doyamadık. 23, 23 nereden çıktı? 15 Nisan 2023'ü gösterirken takvim yaprakları. Hisarcık Kapı 9 nolu pistteyiz. Pistleri kaydık, dağlara taşlara vurduk. İndik çıktık, çıkmışsın gelmiş, çıkmışsın gelmiş. Misali çok keyifli bir Nisan mevsimi yaşıyoruz. Dolayısıyla bu kez de ayrı bir keyif olacak. Bu kez ayrı bir keyif olacak. Haydi bakalım. Keyfe bismillah diyelim. Keyfe bismillah diyelim. Bira bismillah. Dararay, daray. Adını dağlara yazdım. Yarim pullu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim. Hep ağladım, hep anlattım. Gözyaşım kederden miydi? Yarim ettim kaderden miydi? Özledim gitme deseydi. Yarim bırakma etme de. Şimdi ardına bakmazdım yarim. Nararay, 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 nararay. Vay baba. Oo. Oo, yavaş yavaş reis, yavaş. Yavaş.
Dediğim yer buraydı reis.
Yavaş, tamam.
Evet.
Sıkıntı yok.
Evet, evet.
Sıkıntı yok. Dararay, rararay, ray, raray. Allah Allah! İşte aksiyon! İşte Oğuz Hocam! Bravo! Bravo deli olan! Güzel, yavaş, taşa dikkat et. Yaşa taşa başa demiş atalar. Karar sizin. Benden söylemesi. Dikkat etmek lazım. Ataları dinlemek lazım. Evet. Bu aksiyon da aha da böyle keyifli oldu. Ah, Allah'a hamd ve şükür. Bu da güzeldi. Bu da keyifliydi. Bu tur da keyifliydi.
Pambık, pambık. Güzeldi. Güzeldi. Anlatmaya gerek yok. Perfect. Perfecto. Ve sonlara geliyoruz yavaş yavaş. Bu aksiyonda ahanda böyle yavaş yavaş buzda böyle sonlanıyor. Türkiye'nin en çok tercih edilen en büyük kayak merkezi Erciyes Kayak Merkezi Hisarcık Kapı 9 nolu pistte bu aksiyonumuza bize eşlik ettiğiniz için, ekranları başında bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizim için kaymak büyük bir keyifti. Umarım siz de ekranları başında bizi izlemekten çok keyif aldınız. Peki, Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın dostlar.